Sevgili dostlar, az önce sporumu bitirdim. Karnım acıktı. Bir tane restoranta geldim, yemek yiyeceğim. Şöyle etrafıma baktım, güzel de müzik çalıyor. Dedim ki ne kadar şanslıyım. Hayattaki en şanslı şeylerden bir tanesine sahibim. Bu ne biliyor musunuz? Bir restorana girdiğim zaman menüye bakmıyorum. Kaç para, birazdan ne kadar para harcayacağım düşünmüyorum. Oturduk. Tavuk söyledim, ayıptır söylemesi. Birazdan tavuğum gelecek, yemeğimi yiyeceğim. Etrafa bakıyorum şöyle, diyorum ya gerçekten çok şanslıyım. Yani şükür etmek istedim. Ve bunu da sizlerle paylaştım. Çünkü bazen hayatı unutuyoruz. Kendi işlerimizle takılıyoruz, işlerimiz içerisinde boğuluyoruz. Ama şükür etmeyi unutuyoruz. O yüzden bu tarz yerlere geldiğim zaman yemek yediğim anlarda diyorum ki gerçekten çok şanslıyım. Yemek yiyebiliyorum. Eve gittiğim zaman buzdolabımı açıyorum, orada yemek var. Belki de hayatı mutlu yapan şeylerin en başında bu geliyor. Tamam, sağlık çok önemli, o kesin ama onun dışında şöyle cüzdanımıza baktığımız zaman harcayabileceğimiz paramızın olması inanılmaz derecede büyük şans arkadaşlar. Eğer böyle bir şansınız varsa şükredin ve etrafınızda ihtiyacı olanları unutmayın sevgili dostlar. Bugün burada bu anı sizlerle paylaşmak istedim. Sanırım ne demek istediğimi anladınız. Beni takip etmeyi ve bu videoyu paylaşmayı unutmayın.